Müminlerin mallarından zekat al ki, onunla kendilerini arındırmış ve mallarını bereketlendirmiş olsunlar. Elinde bir demet gül tutan sevimli bir çocuk gibi gelir Ramazan, konuk olur kalbimize. Bir kuş olup havalanır sonra, rahmetten, bolluktan, bereketten yapılma bir kuş. Ramazan acılarımızı paylaşmak, dertlerimizi azaltmak, sofralarımızı şenlendirmek, umudumuzu arttırmak için gelir. Ne de güzel gelir. Sofrasında fakirleri unutmayana, oruç tutmanın sadece aç kalmak anlamına gelmediğini bilenlere, sabırla o güzelim ezanı bekleyenlere, Rabbi daha çok, daha çok ananlara, daha bir güzel gelir o kutlu ay. Ve koca bir coğrafyanın derdi, kocaman bir ümmetin derdi, yine yürekleri sızlatmaktadır bu Ramazan'da da. Bosna'dan başlayalım. İşte Srebrenica anneleri. Savaşın ve katliamın üzerinden yıllar geçmesine rağmen hala kamplarda ve mağdur. Makedonya'ya geçelim sonra. Kısa sürmüş olsa da savaş, yıkım çok fazla.
Ey Çeçenistan, ey Bosna,
Çeçenistan büyük bir destan.
Filistin,
Vuruyor Ruslar ve bir halk var olma mücadelesi veriyor.
Dua da olur elbet. Ama bir de yanında mülteci kampları için yiyecek, giyecek, yakacak olursa değmeyin o zaman.
Kanlar içinde yere düşmeni izliyorum.
Değmeyin. Çünkü bilmektedir ki bu durumda, mağdur durumda bir Çeçenyalı bilmektedir ki yalnız değil ve yalnız olmayacak hiçbir zaman.
Acılar içinde kıvranmanı, ölmeni görüyorum.
Ve Filistin diyelim, Kudüs diyelim. Ey güzeller güzeli, ey gökte kurulup yere indirilmiş olan şehir! Seni unutmadık. Seni unutursak azalarımız uyuşsun diye selamlayalım Kudüs'ü. Irak, gerçekten uzak mı 1,5 milyar İslam alemine? Çocuklarına verecekleri sütü bulamayan Iraklı anneler söylenildiği gibi suçlu mu yoksa? Düşünelim. Keşmir'e, Türkistan'a, evet ve inatla Afganistan'a uğrayalım sonra. Çünkü Ramazan'dır. Çünkü dua ve dayanışma ayıdır. Çünkü Dicle kenarındaki bir topal kuzunun derdi gelip bizi bulmalıdır. Ve Türkiye'de duralım. Başörtüleriyle okullarında okuyamadıkları için Avrupa'ya gelen kızlarımıza sımsıcak tebessümler gönderelim. Aciz iktidarların ülkemizin içine ittiği ekonomik kaos yüzünden muhtaç ve mağdur duruma düşmüş, Ramazan'ı yiyeceksiz, yakacaksız geçiren, bayram için yeni bir gömlek dahi alamayacak olan milyonlarca insanımızı getirelim gözümüzün önüne. Coğrafyamız kocaman bir ümmetin coğrafyası. Öldürülen bebekler de, vurulup düşenler de, açlıkla imtihan edilenler de, mülteci kamplarında yaşayanlar da, başörtüleri yüzünden okullarına giremeyenler de, ekonomik zorluklar sebebiyle yiyecek ekmeğe muhtaç duruma gelenler de bizim kardeşlerimiz. Zaten unutmuyoruz onları. Ama Ramazan'da daha bir baş köşede olacaklar. Boş verin. Çok yıldızlı otellerin iftar sofralarında kim ne yapmış bize ne? Biz fakir sofralarına kanatlanalım. Kuru ekmeğe, zeytine, bir tas çorbaya kanatlanalım. Alemlere rahmet olarak gönderilen kutlu elçinin izlerini arayalım bulgur pilavına sallanan kaşıklarda. Soframızı, kalbimizi, sevgimizi, umudumuzu geniş tutalım. Biter elbet diyelim. Elbet nurunu tamamlayacak, nurunu tamamlayacak olan diyelim.
İftarda her lokmamızda, teraviye her duruşumuzda, sahurda her uyanışımızda ümmeti getirelim aklımıza, duamızı, gözyaşımızı, kızgınlığımızı, sevincimizi. Ezanın okunmasını, ilk hurmanın ağza atılmasını özler gibi özleyelim mağdur ve mazlumların gözyaşlarının dinmesini. Çünkü biz milli görüşçüyüz. Dünyanın, İslam aleminin ya da Türkiye'nin neresinde olursa olsun mazlum, mağdur, ihtiyaç sahibi, düşkün, özgürlükleri engellenmiş, yarınları karartılmış, umutları tüketilmiş her insandan, ister zenci, ister beyaz, ister erkek, ister kadın, ister çocuk, ister yaşlı, ister Türk, ister Alman, her bir insan tekinden sorumluyuz. Çünkü biz milli görüşçüyüz. Bir ferdin kurtuluşunun dünyanın kurtuluşu kadar önemli olduğunu, bir kızımızın haklarının tüm dünyadaki insanların hakları kadar önemli olduğunu biliriz. Bu bilinçle, bu inançla sarılırız işlerimize. Çünkü biz milli görüşçüyüz. Adalet duygusu kalbimizde, kalbimizin ta içerilerinde dallanıp budaklanmıştır. Yaptığımız her işte, açtığımız her yardım kampanyasında adalet duygusu vardır. Zekat hesaplarken, fitre verirken, dertleri paylaşırken, acıları azaltırken, iftar soframıza fazladan bir tabak daha yerleştirirken düşündüğümüz tek bir şey vardır. Mazlum ve mağdurlar. Hep birlikte aydınlık yarınlara, adaletin hakim olduğu bir dünyaya doğru yol almak için işte Ramazan. Ne büyük bir fırsat, ne büyük bir nimet. Gönüllerimiz de iftarlarımız kadar bereketli olacaksa eğer, duamız makbul, inancımız kavi olacaksa eğer, bilin ki gün bugündür ve bilin ki Ramazan bütün kapıların ardına kadar açıldığı büyük bir bağışlanma ve rahmet ayıdır.
İslam toplumu milli görüş. Mazlum ve mağdurlara uzanan dost el.